İnsanda bilinecek ne vardır? İnsan serapa acizliktir. Yani kendine güven falan diyorlar ya. Allah'a itimat edeceksin. Yani Allah'a itimat edeceksin. Allah'ın sana verdiği şeylerin hakkını da takdir edeceksin. Bir izzetin, bir haysiyetin olacak. O itimattan gelen bir güvenin olacak. O Allah'tan gel, Allah'a itimattan kaynaklanan güven. Ama Allah'ı hesaba katmadan öyle insanın kendisinde öyle bilinecek, tanınacak öyle çok bir şey yoktur. Hani beni bil, beni tanı falan diyorlar ya bazı insanlar. O acizliğini unutmaktan, güçsüzlüğünü unutmaktandır. İleri laflar söylüyorlar. İnsan hodbin olan kendini biliyor yani. Kendisinde bir meziyet var zannediyor. O kabiliyetlere, Allah'ın kendisine taktığı şeylere kendisi kendisi sahip oldu zannediyor. O, onu sahip olduğunu zannettiği andan itibaren de zaten yükü sırtına yüklenmiş oluyor. Allah'ın kendisine verdiği şeyleri bir insan kendisinin zannederse ondan sonra onlara muhafaza etmek endişesi de ona düşer. Onların ihtiyacını tedarik etmek endişesi de ona düşer. Bu yükün altından kalkamaz.